Bir kağıt alıp yedi tane yeni karar yazın. Ama kimseye okumayın. Bu yedi kararın dördünü zaten yazmasanız da uygulayacaktınız. Ama üçünü sırf yazdığınız için, emek harcadığınız için uygulayacaksınız. Yeni gelen her yılın, yeni gelen her ilk günün hepimize sağlık, sevgi ve huzur getirmesini diliyorum. Çok sevgiler, iyi seneler. Görüşmek üzere. <laughs>